Oynarım arabalarla, yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok, şimdi dönüşüyoruz.
Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs>
Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler mocas bip bip. Bize derler mocas bip bip. Bu Cemil'in en sevdiği pasta. Bir dilim yemeye karar verdi. Hmm, nefis, çok lezzetli. Cemil gitti. Arabalar.
Mocas. Oyun zamanı.
Dönüşüm başladı.
Etrafta kimse yokken arabalar canlanıp birlikte oyun oynar. Bugün saklambaç oynayacaklar. Kamo ebe.
Bir, iki,
Kamo ona sayana kadar arabalar saklanmalı. Exo nerede saklanıyor?
Exo yastığın altında. Ha? Oo. Ha. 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 Vini çekmecede.
Buldo. Buldo. Oh. Oh. Kavanoz. Oh. Oh. Mino. <laughs> Aa, pasta.
Mino, pastanın içine mi saklanacaksın?
<laughs>
Bu çok kötü bir fikir.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Kamo, aramaya başla. Kim ebe olursa saklananları bulmak zorunda.
Kamo arıyor. He? Ha?
Aha! Kamo yastığın arkasında birini fark etti.
Ha? Seni buldum. Ha. Ha? Ha. Ha, mocas.
Ah! Kamo çekmeceyi kapatıyor ama Winnie içinde saklanıyor.
Mocas, mocas, mocas. Ah, ah.
Ha? Ha?
Kamo Winnie'yi buldu.
Vini.
Ha?
Kavanoz yan duruyor. İçine kim saklanmış acaba?
Ha?
Mocas.
Buldum. Seni buldum.
<laughs>
<laughs>
Şimdi de Mino'yu bulmalıyız.
Ha?
Saksıların arkasında değil. Burada da yok.
Ha?
Mino, Mino pastanın içinde.
Ha? Ha.
Mino, pastanın içine saklanmak kötü bir fikirdi.
Pasta.
Yiyeceklerle oynamamalısın.
Ha.
Arabalar, dışarı çıkmasına yardım edin.
Mino artık yiyeceklerle oynamayacak. Çekin.
Dönüşüm başladı.
Buldo Mino'yu çıkarmaya çalışıyor ama olmuyor. <laughs> Ekskavatör kepçesiyle pastayı kazıyor. Winnie, daha güçlü çek. Bu kez oldu. Küçük yeşil otobüsün yıkanması gerekiyor.
<laughs> Mino yıkanıyor.
Sessiz olun arabalar. Cemil geliyor. Oyuncaklara dönüşme zamanı.
Dönüşüm başladı.
Cemil sizinle oynamak istiyor.